Uzun zaman sonra Kuzey dışarı çıktı ve çok mutlu. <laughs> Aa, araba mı buldun? Ne güzel. Çok güzel oğlum. Ne yapıyorsun? Kuzey. Kimin arabası? Evet. Kimin arabası? Hadi topları atla bakalım topların içine. Atla. Hoppa. <laughs> Kuzey. Kimin oyuncağı? O buranın. Her gelen çocuk oynuyor ayrıca. Tamam. Gel zıpla hadi burada. Zıp zıpa gel. Sırada zıp zıp gel. Gel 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 gel. Yavaş. Gel elimi tut. Yavaş. Hoppa. Hoppa. Hadi gel. Hadi zıp zıpa. Hadi zıp zıpa. Kuzey zıp zıp keyfi. Bana bak. Dön şimdi bana doğru dön. Kuzey. Zıpla.